Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijipin sponsorluğunda on arkadaşımıza bin iki yüz elli V P hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler Dijipin Instagram hesabını takip etmek, Dijipin'e üye olmak, Valorant Extra Instagram hesabını takip etmek ve Valorant Extra YouTube kanalına abone olmak. Unutmayın, Dijipin'e üye olmak zorunludur. Çekiliş on altı Haziran'da yayınlanacak YouTube videomuzda açıklanacaktır. Kazanan arkadaşlara kodlarını mail üzerinden ileteceğiz. Unutmadan Dijipin'de şu anda yüzde on beş net indirim var. Açıklamadaki linkten göz atabilirsiniz. Herkese bol şans.
E Q attı. Maymun ya.
Çıktı çıktı solda.
Bak Ya. Yakın var, yakın var bir tane. Kanka ölecekler bak. Ekorant vereceğiz ha chat izle.
O ne? O ne oldu?
Ne oldu lan?
Havada vurdum.
Sonra spray transfer yapmış inanılmaz.
Ok geldi. Sağdaymış kanka. Ah ah. <laughs> Aslan sen onu vuramayacaksın, ben sana söyleyeyim. Nasıl lan?
Biri gitti.
Ne? Ya nasıl şöyle vurabiliyorlar kanka? Ben mi bir tek
Fake watch out.
Çekilin yolumdan. Ciao.
Ne <laughs> Ne bileyim çocuk niye öldü?
yaptın lan ona?
Söyle.
Ne yaptın lan?
Çanta yolda. Patrick. Ava gitti.
Ne oldu kanka?
Ne yapıyorsun?
Lan alarm bot delirdi.
Bir şey diyeyim mi? Bak skinler dışarıdan bakınca o kadar güzel gözükmüyor. Ama eline aldığın zaman skin o kadar güzel ki. Ya tamam. <laughs> Hemen şunu bak dedim, fark ettim ve sustum arkadaşlar, uzatmayın. Gerçekten eline alıp
O birine çarpsa var ya çok iyi olmaz mıydı? Havada dönen filik.
Bomba dostum yolda.
Yes be. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Site'da kanka.
Eğlenmeye hazır mıyız? Neyse.
Helal lan.
four A, four A.
Nice kill.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Olur olur yeriz.
Boş boş, site boş.
Helal.
Easy.
Uh, I have no, I have no time.
Okay.
I'm gonna pick from mid again.
Okay.
Sarıya neyi atacağım?
Gözlerini
Öldü sarı.
Spike B'de düştü.
Bomba sende.
Eyvallah.
Baran görmedim adamı. Baran arkanda. Sarının arkasında. Ya Baran görmüyor musun?
<laughs> Nerede?
Trolleme beni, arkanda adam. A F K diyorum.
Hani nerede abla, ben görmüyorum.
Ayakta kalan son
ya, Baran. Yok ki orada adam.
Nasıl bir vol? Bir tane daha var burada.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Helal. Mid var.
Bir düşman kaldı.
Nice lan. Ah be. Helal lan sana.
Bir düşman.
Böyle gel. Kardeşim.
Nasıl buslayacağım kanka kendimi tam bir de bitireyim oyunu. Burada durup
Bir saniye var ama bak hayır. Buraya geliyorsun şurada.
Here. Barrier created.
Droning B, droning B.
Jet grounded.
Bro. One enemy remaining.
Helal oğlum. Helal oğlum sana.
Clutch.
Nice.
Easy. Got him. Trail.
Buradan attı.
Three.
Last player standing.
Ne istiyorum ya?
You should have seen your faces.
Bir düşman kaldı.
Uh,
Backside.
Omen, uh, calm down bro. Omen?
Are you okay, Omen?
I'm, I'm...
Spike B'de düştü. Düşman yerde.
Helal lan aslan. Bekle bekle aldık ele. Kıracağım ben.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Adam arkada.
Nice.
Kanka otuz canlı bana burada ace attı.
Ya hak.
Spike down A.
Başka?
One enemy remaining.
Başka?
Allah Allah.
Bence.
Av başladı.
Tam kafadan.
Lan neler oluyor?
Spike A'da düştü.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Kanks, Max ve de Junks.
Koşma at arabası gibi koşma ya. Lan. Şaka yapıyorsun sen. Hayır.
I love you bro.
One I made that.
One B.
Wall B main. Wall B main, Sage.
Wall, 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 wall.
Mid is clear by the way.
He broke.
Top mid one.
On top mid.
Ah, top mid, okay.
One B main. one, one, One mid.
Top mid, top mid.
No, no, top mid, top mid, top mid.
One mid, one mid, one mid.
Çok fazla bir şey değil ya, iyi takipçi. Ok gitmedi değil mi? Oh bro, what is this?
Yukarı çıkardı.
One enemy remaining.
Ananı iyi.
Şah damarlarına dalalım.
<laughs> Ne yapıyor bunlar? Ben nereye düştüm ya?
İlk sağlan İso! İso neredesin İso?
They won't be. I ult.
İso beni niye bekliyorsun?
Kanka sus. Sus lan.
Iy.
Vuracağım şimdi monitöre.
Kardeşim bu rezilliğini kanka yayında herkes gördü. Bana şey yapamaz.
I'm gonna one tap him.
Out of charges.
Go.
Be grateful I killed you.
Almost.
Okay.
Doesn't count, it was two.
Misclick, misclick.
Oh.
<laughs>